Herkese benden döner diye giriş yapacaktım ama arkadaşlar dört nokta ikinin e, haberini getirdim size. Zaten başlıktan da gördüğünüz gibi bakın burada bir dönerci var. Daha önce modellemiştik bunu. dört nokta ikiyi e, kurduk. Kurulum videosu açıklama kısmında. Burada paylaşamıyorum. Daha önce de zaten söylemiştim. Kurulum videolarını burada izin vermiyorlar diye. Şimdi ne yapacağız burada? Daha önceden yaptığımız bir model vardı. Şimdi burada niye arkadaşlarımız şöyle boşlukta duruyorlar? Çünkü e, bunu Enscape'in üç sürümünde falan olması lazım. Orada hani render aldığımız için bunların altlarındaki koltuklar falan büyük ihtimal değişmiş. O yüzden bu arkadaşlar havada duruyor gibi görünüyor. Aslında burası komple bitmişti. Tabii ki buradaki malzemeler şu an yok, görünmüyor. Yani dört nokta ikinin içerisinde şöyle bir sizi gezdirmek istedim. Malzemeleri falan göstereceğim. Çok güzel görünüyor. Şuradaki cam falan çok kaliteli olmuş. Ve mesela önceki sürümde falan böyle çok iyi değildi aslında. Bu cam kısımlarını falan iyi çözmüşler. Şu döneri de insanın canını çektiriyor ama neyse biz devam edelim. Şimdi yerdeki döşemeler nasıl? Modele dönelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi daha önceki videomuzda e, Enscape'in hatta evet dört nokta birini ben kullanıyordum ama e, daha sonra iki bin yirmi dördü kurdum. Bilgisayarımız formatlanmıştı. iki bin yirmi dördü kurdum. Onun videosunu da paylaştım. Hatta buradan da bakayım. Evet, şu an ismini belki okuyamıyorum ama bir arkadaşımız istemişti üç gün önce. dört nokta ikiyi de araştırıp baktım. Yani temin edebildik. Şimdi de burada şu an arkadaşlar kullandım, kurdum. Hatta alttaki videomuzdan zaten izleyebilirsiniz. Hangi sürümlere uyumlu. Yine laptop kullanan arkadaşlar ekran kartlarını güncellesinler. Ee, kurarken tabii ki de Defender'ı buradan kapatıyorsunuz. Zaten videoda onlara değindim. Ve burada şöyle göstereyim. Buradaki malzemeler falan hepsi yerli yerinde duruyor. Hatta şöyle bakalım. Masalarımız falan, sandalyelerimiz burada var mı? Burada şimdi hatırlamıyorum. Renderlardan bakarsam belki görürüm ama yani şöyle basit sandalyelerden falan koyabiliriz ya buralara. Hatta beyazlardan olabilir. Şöyle getirelim. Şimdi buradan alt kısımlarında hani oturakları neydi? Tam onları hatırlamıyorum. Ama bu belki bunlar da olur.
Burada da masa vardı. Öyle hatırlıyorum. Evet. Burada masa vardı. Yani Enscape dört nokta ikide hani çok anlatacak bir şey yok aslında ama şimdi renderlarına aslında burada ayarları kaydetmemişim herhalde. Sahnelerim kayıtlıydı normalde benim de. Şöyle yapalım. Şöyle bir render alalım. Ayar kısımlarına bakacaktım. Evet. Ha, bu çok fazla. Şunu orijinale getirelim. Evet, çok yakın olmuş. Aslında bu ayarlar benim önceki sürümden kalma ayarlar. O yüzden böyle görünüyor. Ha, burada biz tabii Skybox kullanmışız. Skybox da şu an herhalde e, hard disk'te olduğu için o da şu an gitmemiş görünüyor. Evet. Yani ayarları ben böyle kullanmışım. Exposure'ı biraz açmışız. Işıklar falan gerçekten çok güzel duruyor burada. Şöyle bakıp render alabiliriz belki. Yeni kurduğum için render almada bakın batch rendering de varmış burada mesela. Sahneleri otomatik kendisi render alıyor. Onları da yaparız. Ben de şimdi yeni kurduğum için çok fazla içerisine e, girmedim. Ya önceki sürümlerde de vardı diye gördüm. Hmm, evet. Sanırım bunu yapay zekayı da getirmişler ama bizdeki tabii e, farklı versiyon olduğu için şu an burada <laughs> söylemeyeyim. Belki bu onu desteklemeyebilir. Ama şimdi bu render süresi falan artık ekran kartınıza göre, bilgisayarınıza göre değişecek. Şimdi e, dört nokta ikide şöyle e, kütüphane ile ilgili bir sıkıntı yok bu sürümde. Yani benim paylaştığım dosyada yok. Daha sonra içerisindeki materyallerle ilgili bir sıkıntı yok. Render'ı bitirdi. Şöyle bakalım. Şimdi direkt render'a bastığım için tabii çok fazla özenmedim. Ama mesela buradaki ışıklar falan hepsi duruyor aslında. Enscape'in de güzelliği bu mesela. Önceki sürümlerden gelen e, çoğu şey burada duruyor. Şimdi bunu Photoshop'a atabiliriz. Orada belki renklendirebiliriz vesaire vesaire. Tabii ben burada yanlış yönden baktığım için de olabilir. Mesela bakın şöyle baktığımda ışığı arkama aldım. Ortam biraz daha aydınlık çıkıyor. Bir de ne kadar detaylı burada modellerseniz ve yansımaları falan iyi ayarlarsanız, mesela burada yine yansımalar var ama biraz fazla görünüyor.
Sorun değil. Onları ayarlayabiliriz. En azından bir modelimiz var yani. Mesela bakın şurada yerdeki şu parlaklık vesaire çok güzel görünüyor. Şurada kabartı. Çok iyi. Ben sadece bunu hani örnek olsun diye açmak istedim aslında. Hani e, dört nokta ikiyi başka türlü size hani buradan indirin diyemem. O yüzden yani burada gösteremediğim için en azından bu videonun altında bir link paylaşarak yardımcı olmaya çalışıyorum. Siz de e, o videoyu izledikten sonra tekrardan buraya gelin arkadaşlar. E, orada zaten bahsettim yine. Bir yorum atın. İşte kurun, kurdum deyin ki hani e, kuramayan arkadaşlar da oradan görsünler, baksınlar. Kuruluyormuş yani. Ama e, kuramayanlar da yazarsa yine elimden geleni yardımı yaparım. Videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum aslında. Malzemeleri falan aslında göstermek istemiştim ama dış mekanda da gayet iyi aslında. Bakın şöyle. Biz burada içe yönelik çalışma yaptığımız için dışa çok fazla özenmedik. Aslında burada da koyabiliyoruz malzemeleri. Şöyle. Burada da geliyor. Yani bir daha oraya gitmenize gerek yok. Mesela şurada bir insan koyalım. Burada uygula dedikten sonra bakın bu kısma geldi. Şöyle. Yani isterseniz burada koyulabiliyor. Önceki, bir önceki versiyonlarda da vardı bu. Ama ben alıştığım için tabii direkt e, SketchUp'ın içerisine gidiyordum. Orada yerleştiriyordum. Şuradaki ağaçlar çıkmış mıydı acaba? Bakayım. Evet, bunlar da varmış. Sarmaşıklar var. Gayet iyi ya. Çok fazla Enscape'i e, kullanmıyorum aslında. Şimdi Twinmotion'a e, sardım. Biraz onunla ilgileniyorum. Bakalım, bilmiyorum. Onunla ilgili de iç mekan yaptım. Aslında Twinmotion'la ilgili de paylaşacağım. Şöyle mesela Twinmotion'da bunları yaptım. Çok da iyi değil. Basit bir şey böyle. Hazır mekanlarda deneme yaptım. Yani bu ayarları da sizle paylaşacağım yine. Şimdilik Enscape ile ilgili e, paylaşımım bu kadar olsun. dört nokta ikiyi böyle size göstermiş oldum. Detaya giremiyorum. Çok süre uzamasın diye. Sizler de e, abone değilseniz de abone olmanızı rica ederim. Görüşmek üzere.